Evet çocuklar, sizler için birbirinden güzel tiyatro oyunları hazırladık. Çünkü sizler bizim için çok değerlisiniz. Sizleri çok seviyorum.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Değerli konuklarım. Nasıl? Mutlu muyuz? Heyecanlı mıyız? Ben de çok mutluyum. Çünkü sizleri gördüm. Tekrar hoş geldiniz. Sefalar getirin. Evet sevgili anne ve babalar, sizler de hoş geldiniz. Çocuklarımız bizim göz bebeğimiz. Çocuklarımız bizim her şeyimiz. Onlar bizim geleceğimiz. Onların daha donanımlı ve güzel yetişmeleri için sizler olağanüstü fedakarlıkta bulunuyorsunuz. Bundan dolayı ben tüm ailelerinize, anne babalarınıza çok çok teşekkür ediyorum çocuklar. Siz anne babalarınıza şöyle güçlü bir alkış yapar mısınız? Onun için biz de Büyükşehir Belediyesi olarak çocuklarımızın çok sevdiği bu harika kanatları getirelim dedik. Yoktu. 300-400 kişilik salonlarda bir şeyler yapmaya çalışılıyordu. Şimdi yan tarafta 2000 kişilik bir salon var. Burası 1000 kişilik bir salon. Orada ayrı bir etkinlik var. Burada ayrı bir etkinlik var. Artık Denizli'mizin kültür sanat anlamda bir merkezi var, bir güzel tesisi var. Bunu birlikte inşa ettik. Çok şükür bizlere güvendiniz, yetkiyi verdiniz. Biz de bu tesisi Denizli'mize sizlere kazandırdık. Hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum ve sizi çok fazla tutmadan iyi seyirler diliyorum. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun.
Hiç demezler ki sana.
Ha ha hay, ha ha hay, vay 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 vay. Paytak pimpon adımız, tümden bakarım, el sallarım pimpona.
Ay, gördün mü hiç gerçekten uçabilen penguen?
Ha ha hay, ha ha hay, vay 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 vay.
Arılar yuva yapacak. Çiçekler ne kadar güzel, ne kadar hoş, masal gibi. Hepsi rengarenk açar, süslerler dünyamızı.
Bugün çok önemli bir haber mi? Evet, dinliyorum.
Evet, şimdi hava durumunu veriyoruz.
Çekiyorum başkanım. Tekrardan alayım. Teşekkür.